Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Gelir testi sonucunuzu nereden öğrenebilirsiniz? Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapmamız lazım. E-Devlet sistemine giriş yapmayı bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. İnternet tarayıcınıza E-Devlet yazın. Çıkan ilk site Türkiye nokta gov nokta tr adlı internet sitesine tıklayın. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şimdi şurada giriş yap seçeneği var. Şuraya T C kimlik numaranızı, şuraya da E-Devlet şifrenizi girdikten sonra giriş yap demeniz lazım. E-Devlet şifrenizi de arkadaşlar P T T şubelerinden alabilirsiniz yoksa. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şurada forumlar var. A harfinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı seçeneği var arkadaşlar. Tıklıyorum. Aşağı kaydırıyorum. Şurada gelir testi sonucu sorgulama seçeneği var. Tıkladım. Bekliyorum. Gelir testi sonucu bulunamamıştır diyor. Siz de eğer girmişseniz gelir testi sonucunuzu bu ekrandan görmüş olacaksınız arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.